Herkese merhaba. Geçtiğimiz günlerde yeni bir seriye başlamıştık bildiğiniz gibi. Uzak durulması gereken 12 erkek tiplemesinden bahsettim sizlere. Bazı arkadaşlardan çok ciddi eleştiriler aldım bu videodan sonra. Hem de bayağı sert eleştiriler geldi. Ama ben onları paylaşırken aslında çok rahatsız olunan tiplemelerden bahsettim. Yani ben olsam bu tiplemelere uzaktan bakar, ben bunları yapıyor muyum diye kendime sorardım. Eğer ki yapıyorsam demek ki bunlardan rahatsız oluyor kadınlar. Bunları yapmamalıyımı düşünürdüm. Diğer yandan çok güzel olumlu yorumlar da aldık. Özellikle kadın takipçilerimizden. Onlara da ayrıca teşekkürler. Tabi yorumların çoğunun kadın olması da biraz düşündürmedi değil. Şimdi sıra geldi kadınlara. Şimdi aynı şeyi kadınlar için yapacağız. Uzak durulması gereken kadın tiplemelerine. Şimdi öncelikle şu konuda bir anlaşalım. Aa ne kadar da çok eleştiriyorsun demek yerine aa ne güzel bilgiler, demek ki dışarıdan böyle gözükebilir bu yaptığımız hareketler diye kendinize ders çıkartmanızı, notlar almanızı rica ediyorum. Aman ben bunlardan olmayayım, demek ki bu tarz yaklaşımlar yanlış yorumlanıyor diye düşünürseniz ve kendinize çıkarımlarda bulunursanız emin olun kazanırsınız. Neyse, hazırsanız başlıyoruz. Bir numaralı tiplememiz. Kıskanç kadın tiplemesi. Bu kadın tiplemesi aslında en çok rastlanan kadın tiplemesidir. Yanlış anlaşılmasın. Seven insan kıskanır. Bu konuda hepimiz hemfikiriz. Sadece önemli olan dozajını ayarlamak. Psikopata bağlayan bir kıskançlık düzeyiyle kimse ömür geçirmez. Benden size söylemesi. İlişkinin daha ikinci haftasında yaklaşık 4 dakika 28 saniyedir çevrim içisin. Az önce de 2 dakika 18 saniye ile çevrim içi oldun. Ortalama 1 dakika 12 saniyede bir bu kadar çevrim içi olman bana başka şeyler düşündürüyor. Bu şekilde yaklaşırsanız karşı tarafı kaçırırsınız. Şimdi ben bunu anlatırken sevgili hanımlar, eğer tebessüm ediyorsanız bu başka. Ama tebessüm etmek yerine o kadar süre çevrim içi kaldıysa zaten kesin biriyle konuşuyor diye içinizden geçiriyorsanız maalesef siz de bu kategoriye giriyorsunuz. Belli telefon markalarında canlı konum gönderme diye bir özellik var bildiğiniz gibi. İlişkimizin birinci ayı dolduğuna göre artık canlı konum gönderme programını aktif hale getirebiliriz diye yaklaştığınız zaman yine bu kategoriye giriyorsunuz. Birçok erkek arkadaşımız düşüyor bu tezgaha. Sonuçta ben de karşı tarafı görmüş olacağım. Gayet mantıklı bir yaklaşım diye düşünüyor olabilirsiniz. Arkadaşlar, bir kadınla boy ölçüşemezsiniz. Ben telefonu çekmemesi adına Çin'den ufak jammerlar alıp kullanan kadın tanıdım. Benim odada telefon çekmiyor. Arada mutfağa geçince online olabiliyorum. O zaman görüyorum mesajlarını diyerek sizi çok rahat kandırabilir. Şimdi sen bu numarayı yersen işte o zaman geçmiş olsun. Ayağına takıldı bir kere o pranga. 7/24 neredesin seni izleyecek. Ola ki garnizon dışına çıktın. Telefon bombardımanına karşı karşıya kalmak zorunda kalırsın. Neredesin? Kimlesin? Kimler var yanınızda? Ne konuşuluyor'a kadar gider bu konu. O yüzden sevgili dostlar, kıskanç kadın tehlikelidir. Belli zaman sonra İnsanın huzurunu kaçırır. 2 numara. İlgi manyağı kadın. Burada yine parantezle başlayacağım cümleye. Çünkü birlikte olduğun kişi tarafından ilgi görmek önemli bir kavramdır. Ama bizim burada bahsettiğimiz ilgi manyakları. Neden yazmıyorsun? Sen neden bana hiç güzel sözler söylemiyorsun? Gün içinde hiç sesimi duymak istemiyor musun? Neden aramıyorsun? Her cümlesinde onunla neden ilgilenilmediği konusunda muhakkak bir laf sokma vardır. Sen neden benim son fotoğrafımı beğenmedin? Hayatım sabah attığın 28 fotoğrafı beğendim ya. Canım ondan bahsetmiyorum. Akşam üzeri yaptığım 2 tane yeni TBT var. Onlara beğenmemişsin. Altına yorum yazmamışsın. Oysa kankan olsa altına 30 tane yorum, 30 tane emoji paylaşırdın. Gider bu örnekler. O yüzden ilgi manyağı kadın tehlikelidir. 3 numara. Gelin olmak isteyen kadın. Bu kadın tipinin hayattaki tek gayesi gelin olmaktır. Konuştuğu, görüştüğü her kişiye potansiyel koca muamelesi yapmaya çalışır. O erkeğin kim olduğu, nereli olduğu, ne yaptığı, ne ettiğinin hiçbir önemi yoktur. Onun için tek amaç evlenip eşine, dostuna tek taş yüzüğünü göstermektir. Belli şartları vardır mesela iletişimde. Gerçekten buna uygun musunuz diye ilk fırsatta sizi teste sokar. İletişim, muhabbet başka olsa bile muhakkak bu testi bir şekilde araya sokuşturur. İşte biz yazın Bodrum'a gideriz genelde arkadaşlarla dersiniz. O hemen atlar. Peki sence Bodrum'a erkek arkadaşlarına gitmek mi yoksa eşinle ve çocuklarına gidip güzel bir tatil geçirmek mi diye soru sorar size. Bildiğim çok güzel bir balık restoranı var. Bir gün gider beraber yemek yeriz orada dersiniz. O hemen atlar. Peki mesela dışarı çıkmasan, karın sana istediği yemeği yapsa, işten yorgun geldiği zaman yemeği hazır bulsan kötü mü diye sorular gelir. Dahası da var. Bu tarz kadınlar iletişimi eninde sonunda ne yapıyoruz'a getirir. Yani birinci ayımız doldu, beni ne zaman ailenle tanıştıracaksın? Ya da bu hafta sonu seni annemle tanıştırmak istiyorum gibi cümlelerle karşılaşırsınız. Olası bir arkadaş ortamı görüşmesinde muhakkak size arkadaşı evlilik ne zaman diye soru sorar. Sordurtur çünkü. Evlilik istemek kötü bir şey değil. Burada bunun parantezini açmak istiyorum. Benim burada kastettiğim hayattaki tek amacı evlilik olan kişilerden. 4 numara. Dominant kadın. Bu kadın tiplemesi sadece ama sadece kendi isteğinin yapılmasına yönelik hareket eden kadındır. Şuraya gidelim, bunu yapalım, bunu yiyelim diye devamlı bir organizasyon halindedir. Hep bir yönetme güdüsü vardır içerisinde. Ben gidilecek yerin güzergahına karışanını gördüm. Şu yoldan gitmeyelim, burası daha akıcı diye. Fikir vermek değil bakın, karışmak olsun diye. Arabayı park ettiğinizde oraya değil şuraya park etsen daha kolay ulaşırdık gideceğimiz yere diye fikirler üretir. Şu masaya oturalım, cam kenarı daha güzel diye fikir üretir. Hayatım orada insanlar oturuyor. E tamam söylersin, ne zaman kalkacağını öğrenirsin, ona göre sıraya geçeriz. Onlar kalkınca da hemen biz geçeriz. O kadın durmaz.
Devamlı yönetmeye çalışır. Sizin fikrinizin, yani erkeğin fikrinin hiçbir önemi yoktur. Eğer ki erkeğin dediği yapılırsa huzursuzluk yaratır. Surat asar, eninde sonunda kendi istediğini yaptırır. Adamı fena yorar. 5 numara. Bankamatik kadınları. En tehlikeli kadın modelleri. Bu kadınların öyle taktikleri vardır ki sizi suya götürür, susuz döndürür. Yeni tanışıyorsanız mesela soruları hep maddiyata yöneliktir. Ne iş yapıyorsun diye soru sorar, hemen akabinde kendi işin mi diye sorar mesela. Buluşursun, arabaya biner, araba senin mi şirket arabası mı arkadaşının mı diye sorar. Hangi semtte oturduğun çok önemlidir mesela onlar için. Buluşmaya nasıl geleceğini soran, yani arabalı mı arabasız mı geleceğini sormaya çalışan insanlar tanıdım. Eğer ki arabasız geleceksen görüşmekten vazgeçen kadınlar tanıdım. Her şey maddiyata yöneliktir onlar için. Hızlıca uzaklaşılması gereken kadın tipidir. 6 numara. Ortama ayak uyduramayan kadın tiplemesi. Burada tehlikesi bu tarz kadınların hemen anlaşılamıyor olmasıdır. Sizi bir anda rezil edebilir mesela ortamlarda. Bir ortama girersiniz, dokunduğunu bildiği halde içer içer içer. Siz de zannedersiniz ki herhalde alışık bünyesi. Ama öyle değildir. Şişede durduğu gibi durmaz o alkol. Bir bakarsınız masaya çıkmış oynuyor. Oynasın canım, onda bir şey yok. Ama bir bakıyorsunuz yan masadaki adama ne bakıyorsun lan diye kavga etmeye çalışıyor. Garsonla kavga ediyor, çalgıcılarla kavga ediyor. Öyle bir hal alıyor ki belli zaman sonra başınızın belaya girmemesi imkansız hale geliyor. Gizli tehlikedir bu kadınlar. 7 numara. Fitne fücur kadınlar. Başka bir tehlikeli cinstir. Yine ilk bakışta anlaşılmayan bir özelliktir. Zamanla öyle ince işçilikle örer ki ağlarını siz anlayamazsınız. Bir çeşit büyücüdür bence. Öyle büyüler yapar ki bir bakarsınız kankam dediğin arkadaşından nefret eder bulursun kendini. Kimdi arayan? Ahmet ya, benim kanka. Yine seni çağırıyor değil mi? O çocuk çok garip ya. Bak senin başına bir şey gelse yüzüne bakmaz o, benden sana söylemesi. Şimdi işine geliyor diye seninle takılıyor. Bak beni dinle, başına kötü bir şey gelmiş gibi ara onu, inan dönüp bakmayacaktır sana. Ama sen bilirsin tabii. Senin arkadaşın yıllardır sen tanıyorsun. Ben gördüğüm kadarıyla aktarmak istedim izlenimimi. Böyle der, içinize o ağı örer. Ondan sonra oturursunuz düşünürsünüz gerçekten öyle mi acaba diye. Dersiniz ki iş arkadaşlarıyla hafta sonu içmeye çıkacağız. Ya o grup senin terfi almanı engelliyor, fark etmiyor musun? Yani sen git iç tabii de bence çok fazla sırlarını anlatma. Onlar senin arkandan kuyunu kazıyorlar, benden söylemesi. Ama sen git git tabii. Bak öyle bir ince işçilikle işler ki seni gidesin gelmez. Gitsen de konuşasın gelmez. Ruhunuz duymadan bir bakmışsınız yalnız kalmışsınız. Kimse yok etrafınızda ondan başka. 8 numara. Anaç kadın. Bu kadın erkeği anne şefkatiyle sarar. İlk başta hoşunuza gidecek bir tarzdır. Fakat belli zaman sonra kadın figürü gidecek, bir anne figürü gelecektir karşınıza. İlaçlarını aldın mı tatlım diye aradığında size önce sizinle ilgilendiğini düşüneceksiniz. Terlemişsindir, şu havluyu sırtına koyalım yaklaşımını görünce de ne oluyor ya diye içinizden geçireceksinizdir. Bir arkadaş toplantısında ay o kahveyi sütlü sevmez ben içeyim onu da siz bunu ona verin Gibi sizin adınıza bir söylemde bulunduğu zaman işte o zaman yüzünüze gerçekler vurmaya başlar. Çünkü artık kadın figürü gitmiş, anne figürü gelmiştir. Bu kadınlar aynı zamanda sizi hayatının merkezine öyle koyar ki belli bir zaman sonra bütün hayatı siz olmuş olur. Bu da sizin vicdanınızın devreye girmesine sebep olacaktır. Yani şöyle örneklendirelim. Bir hafta sonu bir kampa gideceksinizdir erkek arkadaşlarınızla. Ben ne yapacağım bütün hafta sonu diye dudağını büker size bakar. İnanın gitseniz bile aklınız evde kalacağı için bütün programları iptal etmek durumunda kalırsınız. Ana temamız bu şurada. Herkes için geçerli. Kimse ilişkide tek tarafı merkez olarak kabullenmemeli. Herkesin kendi hayatı olmalı. Eğer ki hayatınızdan vazgeçip karşı taraf hayatınızın merkez odağı yapıyorsanız gün gelir o kişi olmazsa kendi hayatınızın sonu demektir. Bu iki taraf için de geçerlidir. 9 numara. Çok konuşan kadın. Bu kadın tipinin aktif ve çok konuşkan kadın tipiyle karıştırılmasını istemem. Benim bahsettiğim sohbet etmek yerine sadece kendi konuşan, kendi anlatan ve karşı tarafı dinlemeyen kadın modelidir. Erkeğe bir soru sorar, günün nasıl geçti diye. Erkek başlar, ya bu öğlen yemeğe çıktık der, araya girer. Öğle yemeklerinden bahseder, alınan fazla kaloriden bahseder, akşam yaptığı yemekten bahseder, daha sonra çok güzel yemek yaptığından bahseder. Ve en son o yemeğin tarifini size aktarırken bulursunuz kendinizi. Yani diyeceğim o ki size söz hakkı tanımaz. Sadece kendi konuşur. Burada da yine daha önceden bahsettiğim gibi birkaç tane kısa alfa özelliğinden bahsetmek istiyorum. Nedir alfa figürü? Saygı duyulan, ilgiyi üzerine toplayan, bir liderlik vasfı verilmesine gerek olmadan sözünü, kararını dinleten kadın modelidir. Kimseye bağımlı değildir, kimseye bağlı değildir. Tek başına ayakta durmak için kimseye ihtiyacı yoktur. Güçlüdür, başarılıdır. Kendi fikirleri vardır, kendi yorumları. Konuşmayı bilir, sohbet etmeyi bilir ama her şeyden önce karşı tarafı dinlemeyi de bilir. Yön verir, fikir verir. Hayatı seviyordur ama hayatı sevdirmeyi de bilir. Bakımlıdır ama tek derdi bakım değildir. İlgiyi sever ama ilginin limitlerini de sever. Aman erkekler nedir ki ne bekliyor diye düşünmeyin sevgili hanımlar. Daha önce de dile getirdim. Herkes alfasını arar. Alfa her zaman saygı duyulandır. Alfa her zaman güçlüdür. Ve sıkça söylediğim gibi herkes gücü sever. Kadın tiplemelerini anlatırken de umarım bana kızmamışsınızdır. Videonun başında da söylediğim gibi bu tiplemelere uzaktan baktığınız zaman kendinizde ufak tefek benzerlikler görüyorsanız aman diyeyim, bunları yapmamaya özen gösterin. Emin olun çok faydasını göreceksiniz. Sevgili beyler, bu tarz kadınlara da rastlıyorsanız siz de bunlardan uzak durmaya çalışın. Çünkü bu tarz kadınlar sizi hiçbir zaman ileri taşımaz. Her zaman geriye götürür. Siz de yorum kısmına karşılaştığınız benzer tiplemeleri yazabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.